Dit is een speeltuin. Bu bir çocuk parkıdır. De speeltuin is leeg. Çocuk parkı boş. Maar waarom? Ama neden? Ja. Door corona. Evet, koronadan dolayı. Ya da farklı şekilde de söyleyebiliriz. Vanwege corona. Koronadan dolayı. Door corona is de speeltuin gesloten. Böyle de söyleyebiliriz. Koronadan dolayı çocuk parkı kapalıdır. Door corona is de speeltuin gesloten. De speeltuin is door corona gesloten. Bakınız, cümleyi farklı bir şekilde söylüyorum. Vanwege corona is de speeltuin gesloten. Bir de bu şekilde söylüyorum. Demek ki door, vanwege, bunlar bir şeyden dolayı demek istediğimizde bu ifadeleri kullanmak için kullanıyoruz. Door corona, vanwege corona is de speeltuin gesloten. Sluiten, sloot, gesloten. Geçmiş zamanı kullandık. Zodra corona voorbij is, corona geçer geçmez, zodra corona voorbij is, zal de speeltuin weer open gaan. Zodra corona voorbij is, zal de speeltuin weer open gaan. Korona geçer geçmez çocuk parkı tekrar açılacak. Burada da gelecek zamanı kullandım. Zodra burada ne oluyor arkadaşlar? Bağlaç olmuş oluyor. Yani bağlaçlı bir cümle kurdum. Şimdi iki tane cümle var aslında burada. De corona is voorbij. Korona geçti. De speeltuin zal weer open gaan. Çocuk parkı tekrar açılacak. Bu iki cümleyi birbirine bağlıyorum. Ne ile bağlıyoruz? Bağlaçla bağlıyoruz. Tabi bu iki cümleyi birbirine bağladığımız zaman bağlaçlı bir cümle yaptığımız için bağlaçlar konusuna bakıp o kuralı burada uygulamamız gerekiyor. Ve bu kural ne? Zodra bir bağlaç olduğu için o bağlaçlı olan cümlede fiili sona getirmemiz gerekiyor. Peki burada fiil sona geldi mi? Evet, geldi. Zodra corona voorbij is dedim. Is burada fiil olmuş oldu. Sonra ikinci cümleye devam ediyorum.
Zal de speeltuin weer open gaan. Gelecek zamanda cümle yaptım ve dikkatinizi çektiyse de speeltuin zal weer open gaan demedim. Zal de speeltuin weer open gaan dedim. Zullen burada yardımcı fiil olarak geldi ve hemen fiili de getirdim ikinci cümlede. Soru sorarken de fiili başa getiriyoruz ve bu bağlaçlı olan cümlenin ikinci cümlesinde de duyduğunuz gibi hemen fiille başladık. Zal de speeltuin weer open gaan. Belki sorabilirsiniz. Hocam o gaan niye peki burada cümlenin sonuna geldi? Gelecek zamanda bir cümle kurarken yardımcı fiillerle cümle yapıyoruz değil mi? Ya gaan ya da zullen ile. Ve bu durumda ana fiil zaten cümlenin sonuna gelmek zorunda. Burada yardımcı fiili hemen başa getirdik. Bağlaçlı bir cümle kurduğumuz için. Yani bunlara biz kompleksli cümleler diyoruz. Karışık cümleler. İki tane cümleyi birleştirdik. Aslında burada iki tane ayrı bir cümle var. De corona is voorbij. Bir de de speeltuin zal weer open gaan. Bu ikinci kullandığım cümle bir de gelecek zamanda yapılmış olan bir cümle. Yani ilk önce normal bir cümle kurmayı öğrenmemiz gerekiyor. Gelecek zaman ise gelecek zaman kuralını uygulamamız gerekiyor. Bir de zodra, omdat, toen gibi bağlaçlarla cümle yapıyorsak bir de bağlaçlı yapılan cümlelerin kuralını uygulamamız gerekiyor.